Hakikati bilenler üç kuruş menfaat için susuyor. Bu durumdan istifade eden gerçek din düşmanları, vatan hainleri, kafirler, münafıklar, zalimler bu durumdan istifade edip hiçbir şey bilmeyen halk kitlesine kötüleyip yolumuzu kesiyor, sırtımızdan vuruyor, hatta katliamımızı yaptırmaya çalışıyorlar. O zaman kimse kalmadı diyeceksiniz. Evet. Hakikati bilenler konuşmak zorunda. Başka çareleri yok. Gidip devlet birimlerine konuşacaklar. O zaman kafirler, münafıklar, hainler geri çekilir. Halk yeniden bütünleşir. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle zerre zerre bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkarız. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde aşikar ediyor. Düşünün. Erzin Hat, e, Maraş depremini sosyal medyada biliyorsunuz. Burada Allah rızası için bir şeyler yapıp yapıp öyle gitmek zorundayım. Orada setimi oluşturabilmek için. Burada gücüm yetmiyor. En son son ana geliyor. İki telefonumu satıyorum. Oraya gidiyorum. Allah rızası için setimi oluşturmaya. Set. Yani normal Müslümanlar, gerçek vatanseverler, bu ülkenin gerçek bekçileri giderler o ülke üzerinde gelecek olan bela ve musibetlere kimseye bir şey söylemeden, halbuki o bölgelerde söylemiştim. Onlar beni deli gözüyle görüyorlardı. Setimi oluşturmaya çalışıyorum. Kur'an dinliyorum, dua ediyorum. Oradakiler de diyor ya bu bizi sabaha kadar rahatsız ediyor. Dedim ya benim rahatsız etmeme gerek yok. Yarın başınıza geleceklerden ayıkırsınız ama iş işten geçer. Ve bir hafta dayanıyorum. Çünkü cebimde kuruş yok. Soğuk kış günü. Savcılığa gidiyorum. Belgeleri bırakıyorum. Diyorum Allah rızası için bir şeyler yapın. Setinizi oluşturun. Bu, bu bölgeler tarihe karışacak. Ben Adana bölgesine geliyorum. Bütün bedenim şişmiş bir vaziyette. Can çekişiyorum. Ne bir şey yapıyorlar ne yaptırıyor. Adana'ya talimat geliyor. Oraya talimat geliyor. Bunlar akıl hastası. Vallahi akıl hastası. Devletin bütün birimlerine işte büyük afetler var, tedbirini al. La oğlum tedbirin aslı siz Müslümansınız. Allah rızası için bir şey yaparsanız setinizi oluşturursunuz. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine gelen bela musibet def olur. Madem ki öyle, derman bir lira, dert bin lira. Dermanı yok ettiniz, derde koştunuz. Kendinizle birlikte bu ülkeyi, bu ülkeyle birlikte dünyayı Kerbela'ya çevirdiniz. Allah'tan korkmuyorsunuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmıyorsunuz. Saraylarda, orada, burada, uçaklarda dünyayı kurtarıyorsunuz. Şimdi başınızı, kıçınızı kurtarın Allah'ın adaletini. O masum insanların ahından dolayı bütün Türkiye fay hatları yük yükleniyor. Ve yükünden fazla yük yüklendiğinde kütür kütür kırılır. Adana on nokta yedi. doksan sekizde bilenler biz ölümüne geliriz diyenler bu olayları. Ondan sonra on nokta dokuz. İnanırsanız fasıklardan olursunuz, inkar etseniz imanınız gider. O anın dehşetinden Cenab-ı Allah'a sığınırsanız Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle setinizi oluşturursunuz. Cenab-ı Allah rahmetiyle bu ülkeyi selamete çıkar. E bunun için de bir şey yapmak lazım. Yaptırıyor musunuz? Yok. Yapıyor musunuz? Yok. Ya nasıl bir asır, nasıl bir devir? Kendinizi, insanlığı, sevdiklerinizi yok etmek için seferber olmuş yamyamlar gibisiniz ya.